Merhaba değerli dostlar. Bir Ramazan gününde yine sizlerle beraberiz. Bugün bana en çok sorulan sorulardan bir tanesine cevap vermeye gayret edeceğim. Bana en çok sorulan diyorum bu kanalı açtığımızdan bu yana. Yine bana en çok sorulan sorular diyorum halkın içerisinde insanlarla birlikte yaşamaya ta bin dokuz yüz seksen sekiz yılında vaiz olarak başladığım Ahmetli'den itibaren en çok sorulan sorulardan bir tanesidir. Zekât. Bu soruyu şu altı yedi aylık dönem içerisinde defalarca cevaplamaya niyet ettim. Fakat sonra dedim ki bizim insanımız zekatını genelde Ramazan'da veriyor. Ramazan içerisinde ben bu soruyu cevaplayayım dedim ve bir kenara ayırmıştım. İşte şimdi o soruyla karşınızdayım. Yalnız hemen ifade edeyim. Bizim öyle çok uzun zamanlı dinlemelere, izlemelere artık tahammülümüz olmadığını herkes biliyor. Böyle olunca da bu zekat meselesi de oldukça uzun, en az iki video şeklinde tasarlıyorum ve düşünüyorum. Bugün giriş sadedinde bir şeyler söyleyeceğim. Zekâtın tarihçesi ve hemen günümüze gelmeye çalışacağım. İkincisinde ise spesifik olarak günümüz dünyasında zekatımızı nasıl hesaplamalıyız ona cevap vermeye gayret edeceğim. Değerli dostlar, hepinizin bildiği gibi zekat dinin temel ibadet olarak saymış olduğu esaslardan bir tanesidir. Namaz ile, oruç ile, hac ile birlikte. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Bünyel İslamu ala hams hadisinden hareketle işte İslam'ın beş şartı olarak da belli edilen şartlar içerisinde yerini alır zekat ve bu boyutu itibariyle hep ibadet ön plandadır. Yalnız hani ibadet deyince bizim aklımıza namaz geliyor, oruç geliyor fakat bir de hac var değil mi? Pekala haccın ibadet oluşunda maddiyatın, paranın önemi var mı? Elbette var. Çünkü Kabe'ye gidip gelebilme imkanına kavuşan, o maddi zenginliğe sahip olan insanlara, Müslümanlara hac farzdır diyoruz ya. Evet, pekala zekatta ne var? Zekatta da o var. Çünkü zekat baştan sona mali bir şey. Yani sizin belli miktarda mala sahip olmanız gerekiyor ki zekat verebilirsiniz. Dolayısıyla zekatın mali boyutu, maddi boyutu çok daha ön plandadır. Ama beri tarafta da işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisinden hareketle ya da İslam'ın beş şartı olarak Ön plana konulan veyahut da sürülen şartlar arasında zekat bizim için hep bir ibadet, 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 ibadet boyutu itibariyle ön plana çıkmıştır. Bence bu yanlıştır. Doğrusu şu: zekatın hem ibadet boyutu vardır hem de mali boyutu vardır. İbadet boyutu itibariyle baktığınız zaman bu taabbudi bir emirdir ama mali boyutu itibariyle baktığınız zaman ta'lili ya da tahlili bir emirdir. İşte bunun farkında olan fukaha zekat meselesini sadece ibadet boyutu itibariyle ele almamıştır. Ama günümüz dünyasındaki karşılığı maalesef böyle değil. Buna ilerleyen zamanlarda değinmeye çalışacağım. Tekrar ifade edeyim. Zekatın iki boyutu vardır. Bir, mali boyutu. Mali boyutunu ifade etmesi itibariyle bunu kamu maliyesine alakadar eden diyebiliriz. Beri tarafta ibadet boyutu, ibadet boyutu ise toplumsal bir faydayı beraberinde getireceği için onu da onu da efendim toplumsal boyutu olan bir ibadet olarak değerlendirebiliriz. Fukaha, demin söyledim, bu işin farkında olduğundan, bilincinde olduğundan dolayıdır ki zekat meselesini bizim fıkıh kitaplarımızda hiçbir zaman için sadece ibadet boyutu itibariyle incelememişler, mali boyutunu da işin içine katmışlardır. Hatta daha garip bir şey söyleyeyim sizlere. Bizim fıkıh kitaplarında zekat meselesi nerelerde yer alır biliyor musunuz? Kitab-ül Emval'de, Kitab-ül Haraç'ta, Kitab-ı Ahkam-ı Sultaniye gibi yerlerde yer alır ki bunların her biri, bakın bu üç başlıkta söylemiş olduğum meselelerin her biri devlet vatandaş ilişkisini ihtiva eden meselelerdir. Devlet vatandaş arasındaki ilişkileri anlatan üst başlıklardır bunlar. Onun için sadece ibadet değildir zekat, onun ta'lili ve bir de toplumsal boyutu, yani kamu maliyesini alakadar eden boyutu vardır. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de zekatın tahsil edilmesi ve zekatın sarf yerlerine baktığımız zaman da zaten biz bunu çok rahatlıkla kendimiz çıkartabiliriz. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tatbikatına bakalım, bunu görürüz. Sonra ayet-i kerimeyi birazdan okumaya çalışacağım. Oraya baktığımız zaman bunu görürüz. Dolayısıyla zekatı sadece bireysel ve ibadet boyutu ağırlıklı olan bir yükümlülük olarak görmemek zorundayız. Zekat aynı zamanda kamusal bir görevdir, kamusal bir ödevdir, kamusal bir yükümlülüktür.
Şimdi bu açıdan şunu diyebilir miyiz? Zekat eşittir vergi. İbadet boyutu her zaman için mahfuz. Evet, aynen böyle diyebiliriz. Bakın, ibadet boyutu her zaman için mahfuz. O bir kenarda dursun. Zekat o kamu maliyesine alakadar eden boyutu itibariyle vergi ile eş değerdir. Ama bir takım farklılıklar tabii ki vardır. Yani bugünkü vergi mevzuatı ile İslam'ın ortaya koymuş olduğu değerlerdeki vergi mevzuatı arasında farklılıklar zamanlara bağlı olarak, konjonktüre bağlı olarak elbette ve elbette değişebilir. Nitekim değişmiştir de. Pekala. Şimdi dediniz ki, dedim ki kamu maliyesini alakadar eden boyutu tarihi sürece baktığımız zaman bunu kendinizle, kendimizde çıkartabiliriz dedim ya. Hemen söyleyeyim. Peygamber Efendimiz dönemine bakın. Hazreti Ebubekir dönemine bakın. Hazreti Ömer dönemine bakın. Hatta Hazreti Osman döneminin ilk yarısına bakın. on iki yıllık hilafeti vardır Hazreti Osman'ın. İlk altı yılına bakın. Zekatın tahsil edilmesi de, zekatın dağıtılması da kamu maliyesinin bir unsuru olarak, devlete ait bir görev olarak ve devletin bir vazifesi olarak gündeme gelmiştir. Yani devlet tarafından yerine getirilmiştir bütün bunlar. Söz gelimi mesela zekat tahsildarları nerede geçiyor? Bakın Kur'an-ı Kerim Tevbe suresi altmışıncı ayet-i kerimede Cenab-ı Hak diyor ki İnnemas sadakatu lil fukara vel mesakin vel amiline aleyha vel müellefeti kulubuhum. Şimdi burada zekatın sarf yerlerini anlatıyor ya, ilk dört sınıfı okudum. Nedir onlar? Fakirlere vereceksiniz, miskinlere vereceksiniz. Vel amiline aleyha. Ne demek vel amiline aleyha? Zekat tahsildarları demek, zekat memurları demek. Vel müellefet kulubuhum ve bir de kalpleri İslam'a ısındırılacaklar. Ayetin devamı var. Ve fir rikab vel garimine ve fi sebillah ve ibn sebil, Allah yolunda olanlar, yolda kalmış olanlar, borçlular veyahut da kölelikten kurtulmak için verebilen köleler, onların kölelikten kurtulması için verebileceğiniz yardımlar. Şimdi zekatın sarf yerlerine, harcama kalemlerine baktığınız zaman zaten bunu çok net olarak çıkartabilirsiniz. Hele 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 o dönemlere gittiğiniz zaman. Yani bir takım kişileri ve grupları çok net bir şekilde efendim Allah Allah Celle Celaluhu belirlemiş ve devletin kontrolü altında da bunlar gerekli yerlere harcanmıştır. Fakat zekatın toplanması ve harcanması, Devlet eliyle yapılırken, toplanırken de, harcanırken de ve bu konuda bir takım yeni düzenlemeler yapılırken de Hazreti Osman'ın ikinci dönemine geldiğimizde biz farklı bir şey görüyoruz. Burası bir kırılma noktası. Buraya çok dikkatlerinizi çekerim. Nedir o kırılma noktası? Hazreti Osman'ın ikinci döneminde zekatı kimler verecek? Kimlere zekat verilecek? Hangi mallar zekata tabidir? Hangi ölçüde malınız olursa siz zengin sayılırsınız gibi hususlarda Hazreti Osman dönemine geldiğimizde hiçbir değişiklik yapılmamıştır. Bakın, hiçbir değişiklik. Sosyal hayatın duraganlığı sebebiyle değişikliğe ihtiyaç duymamıştır falan diyebilirsiniz. Amenna ve saddakna ve fakat değişiklik yapılan bir alan vardır. Benim kırılma noktası dememin temel nedeni de işte budur. O döneme geldiğimizde Hazreti Osman tutuyor, zekatı kimler verecek? Kime verilecek? Hangi mallardan zekat verilecek? Hangi oranda mala sahip olan insan zengindir konularında hiçbir değişiklik yapmıyor ve bunları mukadderat-ı şer'iyye diyerekten, yani şer'i değişmez ve değiştirilemez ölçüler diyerekten bir kenara koyuyor, onları sabit yapıyor. Ama beri tarafta süs ve zinet eşyaları gibi şeylerin zekatının verilmesini insanların kendi iradelerine bırakıyor. Daha teknik bir anlatımla söyleyeyim. Emvali batına ve emvali zahire diye malları ikiye ayırıyor. İşte topraklar, ticaret malları ve benzeri şeyler, bunların hepsine emvali hayvanlar, bunları emvali zahire diyor. Tıpkı Efendimiz, tıpkı Hazreti Ebubekir, Ömer ve kendisinin hilafetinin ilk yarısında olduğu gibi devlet vergi tahsildarları gidecek, hesaplayacak ve bunlar merkezi bütçeye verilecek. Ama süs ve zinet eşyaları emvali batına diyor. Batıni mallar, bunlar da insanlar kendileri verecek diye böyle bir değişikliğe gidiyor. Ve o değişiklik, dikkatinizi çekerim, günümüze kadar geliyor. Dikkat edin, günümüze kadar geliyor. Günümüze kadar geliyor derken de şunu kastedeceğim. Bir sonraki videoda anlatmaya çalışacağım. Aslında emvali zahire de bu işin içerisine katılmış durumda. Mesela ben şimdi burada bu mukadderat-ı şer'iye kavramı üzerinde durmak istiyorum. Mukadderat-ı şer'iye dediğiniz şey, işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde kim zengindir, kim zekat vermekle mükelleftir sorusuna verilen cevaptır. Burada Allah Resulü dört beş tane şey belirlemiş. O kendi yaşamış olduğu toplumda. Bunlardan bir tanesi yirmi miskal altın, seksen beş gram ediyor.
iki yüz dirhem gümüş beş yüz doksan beş gram ediyor. kırk tane koyun, beş tane deve veyahut da otuz tane büyükbaş hayvan ya da beş vesk zirai mahsuller altı yüz altmış kilogram ediyor. Yani altı yüz altmış kilogram zirai mahsulatı olan insan zengin sayılıyor ve ondan işte yüzde iki buçuk oranında, bir bölü kırk oranında zekatını verecek deniyor. Ama burada bir şeyin altını çizmek istiyorum. Bu oranlar belli edildiği dönemde, Efendimiz döneminde bunların ekonomik değerleri ve o günkü sosyoekonomik hayattaki karşılıkları, insanlara sağlamış oldukları konfor ve rahatlık üç aşağı beş yukarı aynıydı. Yani çok açık ve net. seksen beş gram altını olan bir insan beş yüz doksan beş gram gümüş alabiliyordu. beş yüz doksan beş gram gümüşü olan bir insan işte beş tane deve alabiliyordu, kırk tane koyun alabiliyordu. altı yüz altmış gram kilogram zirai mahsulata sahip olan bir insan bununla gidip seksen beş gram altın alabiliyordu. Yani o nisap miktarı dediğimiz insanı zengin yapan miktar üç aşağı beş yukarı birbirine eşitti. Fakat sonra ne oldu? Fakat sonra ticari hayatın dengeleri değişti. Efendim kullanım alanları değişti. Yeni maller ilave edildi. Söz gelimi. Efendimiz döneminde bu seksen beş gramla beş yüz doksan beş gram altınla gümüş arasındaki oran bir bölü yedi. Yani bir bölü yedi oranında bir farklılık var. Ama günümüzde gümüş o dönemdeki değerini kaybetti. Şu an itibariyle uzmanlar diyor ki gümüşün altına nispetle orantısal değeri bir bölü altmışın daha üzerinde. Şimdi biz eğer bu insanı zengin yapan, dikkat, insanı zengin yapan ölçütlerde bir değişiklik yapmaz isek şayet, yani dersek ki seksen beş gram altını olan insan zengindir der isek şayet, ne yapacak? Onun işte zekatını verecek. Pekala beş yüz doksan beş gram gümüşü olan insan zengindir dersek, o da onun zekatını verecek. İyi ama bunlar arasında külli bir fark var. Korkunç bir uçurum var. Neden? Çünkü seksen beş gram altını olan bir insan bugünkü fiyatlar üzerinden, değerler üzerinden beş yüz doksan beş gram gümüşü olan insana zekat verir. Zekat. Neden? Çünkü o çok fakir. Çok küçük değeri var artık şu anda. Yani onu ölçü alırsanız burada, yani altını ölçü alırsanız gümüşe sahip olan, beş yüz doksan beş gram gümüşe sahip olan insan zekat alacak fakir oluyor. Pekala beş yüz doksan beş gram gümüşü ölçü alırsanız, mukadderat-ı şer'iyye denir, bu hiç değişmeyecek der iseniz adam zaten fakir. Belki açlık sınırında yaşıyor, belki yoksulluk sınırında yaşıyor. Buna zekat ver mi diyeceksiniz? Sen de şer'an zenginsin mi diyeceksiniz? Yani Demek istediğim şey şu, o mukadderat-ı şer'iyye değişen ve gelişen ekonomik değerlere, şartlara bağlı olaraktan elbette ve elbette değişmek zorundadır. Ama Hazreti Osman döneminden itibaren biz bunları sabit olarak belirlemişiz. Bugün bile zekat hesaplamalarında yine seksen beş gram altın deriz, yine beş yüz doksan beş gram deriz. Halbuki, halbuki bugünkü ekonomik hayat şartları itibariyle, sosyoekonomik hayat şartları itibariyle zekatın amacı olan sosyoekonomik adaleti sağlama itibariyle baktığımız zaman belki bu oranlarda değişiklik yapılması şarttır ve elzemdir. Kamu maliyesi zaten bunu gerektirir, öyle değil mi? Ve nitekim Türkiye'de değişiyor, dünyanın değişik yerlerinde değişiyor. Ben bunu özetlerken, bu mevzuyu özetlerken şunu diyebilirim. Bu karışıklığın temel sebebi zekatın ibadet boyutuyla ta'lili boyutu, yani kamu maliyesini alakadar eden maddi boyutu, mali boyutu birbirine karıştırılmıştır. İbadet boyutu hiçbir zaman için değişmeyecektir ve çok oldukça önemlidir. Müslümanları e, zekat vermeye sevk edecek, kalbine bir bekçi koyaraktan alnının teriyle kazanmış olduğu o malda fakirin, fukaranın da hakkı var deyip onu adeta teşvik edecek bir boyuttur ibadet boyutu. Ama beri tarafta kamu maliyesi boyutu itibariyle bu mukadderat-ı şer'iyye kapsamı içerisinde değerlendirilemez. Değişen ve gelişen zaman şartlarına bağlı olarak bunlar değişmek zorundadır. Nitekim bugün içinde yaşadığımız dünyada asgari geçim standardı diye ya da açlık sınırı diye, yoksulluk sınırı diye hükümetlerin ortaya koymuş olduğu endeksler yok mudur? İşte bu. Nitekim işte üç kişilik bir ailenin, bu fakirlik sınırı olarak söylüyorum, üç kişilik bir ailenin yıllık geçim parası diye ifade ediyorlar bu zenginlik sınırını. Yani borçlarınız ve geçiminiz çıktıktan sonra toplamda bu kadar paranız varsa ancak o zaman e, siz zenginsiniz demektir diye. Yusuf Karadavi, onun zekat hakkında iki ciltlik kocaman bir kitabı vardır ve aynı zamanda zaten onun doktora çalışmasıdır. O şöyle demişti: bu nisaplar değişmez şer'i sınırlar mıdır yoksa sosyal ve ekonomik şartlara bağlı olarak paranın satın alma gücündeki değişimden hareketle değişebilen hükümler midir? Bana göre cevap alabildiğine net. Tabii ki ikincisi, paranın satın alma gücüne bağlı olarak değişecek olan ölçütlerdir bunlar. Aksi takdirde böyle literalist yaklaşımlarla, zahiri yaklaşımlarla bizim bir yere varmamız ve İslam'ı günümüz dünyası içerisinde yaşamamız imkansızdır. Eğer bu konularda gerçekten, tekrar söylüyorum, gerçekten zahiri bir yaklaşım sergileyecek olursak o zaman şunu da sergileyelim. Mesela petrolden zekat alınır mı alınmaz mı?
Alınmaz demek zorundasınız. Eğer illa zahiri diyecekseniz. Neden? Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in saymış olduğu maddeler meydanda. Efendim bu eşya-i sitte hadisinde. Hadi e, fitrede üzümü de sayıyor, onu da koyalım. Kendi döneminde zekat alınan mallar buğday ve arpa gibi, onları da koyalım. yedi sekiz tane maddeden söz edebilirsiniz. Ve nitekim onların içerisinde petrol yok. Nitekim bizim fukaha zift diyorlar onun adına o dönemlerde ziften zekat verilmez diyorlar. Neden? Çünkü ziftin ne anlama geldiğini, ne işe yaradığını bile bilmiyorlar. Yani eğer biz literalist yaklaşım sergileyecek olursak sadece Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin söylemiş olduğu, zikretmiş olduğu, kendisinin de gerek fitrede gerekse efendim zekat hesaplamalarında saymış olduğu malları zekata tabidir deriz. Onlar haricindekiler zekata tabi değildir demek zorunda kalırız. Bunu çok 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 yerinde fark eden fukaha bu konularda ölçütler geliştirmiştir. Mesela Hanefi mezhebinde işte Hanefiler demişler ki mekilat, mevzunat demiştir. Şafiler demişlerdir ki gıda maddesi olmasıdır ve benzer şeyler. Neyse bu teknik detaylara girmeyeceğim şimdi. Geliyorum bir başka nokta. Madem sözü buraya kadar getirdim, bir şey daha ilave etmek isterim. O da havle havelan meselesi. Yani bir yıl geçmesi. Çok yanlış bilinen bir husus bu halkımız arasında maalesef ve maalesef. Havle hevelan, yani bir yıl geçmesi ilk defa zekat yükümlülüğüne tabi olacak insanın daha önceden fakirdi, bu sene ticarete girdi, bu sene işe girdi, zekat verebilecek ölçüde bir mal varlığına sahip, işte ona bir yıl boyunca tanınan, ilk yılda tanınan bir muafiyettir. Kendi ayakları üzerinde dursun diye. Ama burada nasıl biliniyor? Bizim dünyamızda nasıl biliniyor? Adam kumaş ticareti yapıyor ve zengin, yıllardan beri zengin. Sonra da diyelim ki işte sandalye ticaretine giriyor. Sandalye ticaretini ayrı bir hesapta tutuyor. Onun üzerinden bir yıl geçtikten sonra falan diyor, yani zekata tabi olacak şekliyle malı var, mal varlığı var ama sandalyeden kazandığı parayı bir yıl vermiyor, ondan sonra vereceğim. Hayır, böyle bir şey yok. Bu insana raci bir olaydır. Zekat mükellefiyeti olur iken, ilk defa olurken ilk yıl tanınan bir muafiyettir. Bunlar gerçekten yanlış bilinen şeyler. Evet, çok uzattım ama şu soruyla bitireyim. Zekata tabi mallar adına söylenen, hani zahiri yaklaşım dedim ya, altın, gümüş, buğday, arpa, deve ve at veyahut da büyükbaş hayvan, koyun, sonra zirai mahsuller var. Zirai mahsuller adına da eşya-i sitte hadisinde ilave edilen tuz ve hurma var. İşte fitre hesaplamasında ilave edilen bir üzüm var. Bakın sadece bunlardan hareketle zekat verilir diyecek olursak biz bu dünyayı kendimize yaşanmaz kılırız. Gerçekten de İslam'ı çok yanlış anlamanın bir göstergesi olarak karşımıza çıkmış olur bu. Evet değerli dostlar, burada bitiriyorum. Belki çok uzattım ama zekatın ibadet boyutuyla kamu maliyesine alakadar eden boyutu ve bunların farklılığını bilme oldukça önemlidir. Bu önemi vurgulamaya çalıştım burada. Önümüzdeki videoda, bir sonraki videoda daha spesifik bir alana geçeceğim. Acaba günümüze bunları nasıl taşıyabiliriz'i konuşmaya gayret edeceğim. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız, var olasınız.